Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Long Dark'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buradaki gemiyi lootlamıştık ve dışarı çıkmıştık. Şuradaki ölüm notu zulasını bulmak için. Fakat ayı kardeş vardı. Şimdi onunla uzaktan uzaktan böyle şeyle sıkmayı düşünüyorum. Revolver'la. Onun öncesinde şey söylemek istiyorum. Ben bunu almamış mıydım ya? Sanırım kaydetmedik.
I can barely walk with this much gear.
Biliyorum Dying Light'ı bir türlü hala oynayamadım. Bugün günlerden çarşamba ve ben salı ya da çarşamba gelir demiştim ama olmadı, yani olmuyor. Oynayacağım ama <laughs> inşallah diyelim, hani bir gün vermeyeyim. Yine aynı şekilde Die Young'ı da oynayacağım. Ama işte dediğim gibi gün vermek doğru değil şu aşamada. Şimdi şöyle bir çıkalım. Abi bir dakika, ben koşamıyor muyum? Abi bir şey yiyelim. Ha dur. Ha şunu bir... Abi bunu atayım ya. 50 tane şeyim var. Bu kalabilir hadi. Şu an koşabiliyor muyum? Koşabiliyorum. Uzaktan sıkıp abi gemiye kaçacağız. Ama ayı nerede? Aha. Ayı. Boş. Boş gelemez o. <laughs> Bu ne ya? Geminin üst katına çıkıp oradan sıkayım bari. Allah kahretmesin. Dur. Önümüzü görelim. <laughs> Deli danalar gibi üstüme koşturuyor. Hayvan herif. Abi o ayı nereden geldi oraya ya? Ben ayı daha ilerlerde zannediyordum. Şu kapıdan mı çıkıyorduk? Buradan çıkıyorduk sanırım. Hah. Geminin üst katında kapışalım abi. Buraya gelemez zaten. Nerede lan o? Neredesin zırto? Bu yok. Ha nerede bu? Allah Allah, ben göremiyorum şu an. Siz görüyor musunuz? Şey, tüfeğim olsa ya. Tüfeği niye bıraktık arkadaş biz ya? Ulan sinir oldum yemin ediyorum. Nerede abi o ayı ya? Görüyor musunuz siz? Ben insem. Burada mısın lan? Ha zibidi. Bunları alalım da. Bunlar zaten ağırlık falan yapmıyor da. Koşabiliyorum değil mi?
Neyse abi biz şu deniz fenerine bir gidelim, oraya sonra gideceğim. Oraya sonra gideceğim. Şu an hoşuma gitmedi. Karakterim çok yavaş ya. Tam mı 45 kilo? Abi bir dakika, tam 45 kilo değil de şeyim gitmiş. Deniz fenerine nasıl yetişiriz onu ben hiç bilmiyorum ha. Şurada bir şeyler yiyelim. Ne yiyelim? Şunu yiyelim. Bir de soda moda içeyim. Bunlar yine birazcık ağırlığımı hafifletir. Abla biliyorum çok yoruldun ama hani dayan. Dayan gülüm. O ne lan, orada bir şey mi var? Ya oraya gitmek isterdim ya. Gideceğim de ama dediğim gibi şu fenere bir gidelim abi. Bir üstümüzdekileri bırakalım. Bir de şurada araba mı var lan? Vallahi araba var. Bir ona da gidelim. Şimdi ben o ayıya sıktım. O ayı kan kaybından ölüyor. Doğru mu? Doğru diye biliyorum. Yani eninde sonunda ölecek. Hemen ölmüyor ama 15-20 gün <laughs> sonra ölür herhalde. Wow. Güzel. Beğendim. Aa, levye de var ama levye almayayım artık. 80 tane levyem falan var. Arabaya gidelim. Arabanın arkasında temizlik kiti vardı herhalde. Enerji barı. Abi not var. Vallahi var. Lütfen erkek kardeşini ve onun arkadaşlarını ara. Erkek kardeşini. Benim erkek kardeşim mi var? Erkek kardeşimidir o ya. Ne yapacağımı bilmiyorum. Abi yine ölüm notu ipucu. Ay Allah'ım ya Rabbim. Bir tane daha bulduk, iyi mi? Bir tane daha bulduk. Bakalım ne yapacağız. Bu kadar fazla. Aynen, tabanca temizlik kiti. Buradan çıkabilir miyim acaba yukarı? Ne dersiniz? Aa, çıkmıyor. Yukarı nasıl çıkacağız abi? Bir haritaya bakabilir miyim ya? Yukarı nasıl çıkacağız ya? Biz flare alalım elimize. Tamam mı? Kurt murt saldırırsa flare yakacağım.
Abi çok yoruldum ya. Şu fenere varmam lazım. Allah cezanı vermesin senin. Senin Allah cezanı vermesin. Başka acı. Acıya ne lazım? Ağrı kesici. Ya neyin ayağın burkulması bu? Ha, bana bir anlatır mısın hocam? O ayıyı görüyorsunuz mu ya? İleride bir tane kurt koşturuyor. İyi, en azından yukarı çıkabildik. Abi şu fenere varalım ne olur. O fener benim şey gibi oldu ya. Mekan gibi oldu da. Buraya belki ekipmanlarımı komple alıp tekrar gelebilirim. Yani bırakacağımı bırakıp, tamam mı? Gidip video dışında tekrar buraya gelebilirim. Yapabilirim bunu. Biz şimdi bu bölümlük burada geçiririz. Tamam mı? Ben sonrasında gidip garaja kadar gidip eşyaları bırakıp buraya tekrar gelip öyle devam ederim video. Çünkü çok fazla eşyam oldu. Aynen abi, biz öyle yapalım. Hem tüfeği de alırım. Şu ayıyı öldürürüz. O ayıyı öldürürüz abi. Ben o ayıyla uğraşmak istemiyorum yani, yeter. Yeter, çok oldu o. Aha, burada ayak izi var lan. Birisi geçmiş buradan. Buradan bir kurt geçmiş. Nasıl zehir gibiyim ama, değil mi? Çok yorulduk be. Şöyle geniş alalım. Çünkü köşeyi döndüm mü tak diye şey çıksa ne olacak? He. Bunları hesap etmek lazım. Bunları hesap etmek lazım. Burada ben kurtla karşılaştım ama şu an yok gibi. <coughs> Şu şey ölümün 30'asına gideceğim ama şu sağ tarafta bir yerlerde de gösteriyordu. Oraya bir gidelim. Şu an haritayı açamıyorum. Biri miri saldırır. Ama oraya gidelim. Çünkü bu bölüm başka ne yapacağız zaten? Biraz kısa tutabilirim bu bölümü. Ya da geri dönüş yoluna gideriz. Biraz oradan hani şey yaparım. <coughs> Öyle yaparız belki. Bakalım ne kadar olacak video ona göre. Ne kadar olacak? Güneş maşallah. Kurtlar nereye gidiyor? Aa, orada bir şey var lan.
Kül Kanyon'a gitmemiz lazım bu arada. Onu öğrendim. Sağ olun. <coughs> Ben niye ölüyorum bugün? Neyse, Kül Kanyonu'nda bir tane altın madeninde şey varmış abi. Taşıma çantası varmış 5 kilo veren. İnşallah oraya da gideriz. Ama Kül Kanyonu çok uzakta değil mi ya? Ben Kül Kanyon'a gidinceye kadar 50 tane yerden geçeceğim. Tatlı Vadi, sonra efendim. Abi onlar ne ya? Ama burada ince buz var. Ha bir de krampon varmış. İnce buzlarda yürüyebilmemizi sağlayan. Asıl gitmek istememin sebebi o. Bol bol sahil loot'u yaparız yemin ediyorum. Neyse şu Fener'e geldik ya. Ulan o ölüm notuzlasına gidemedik ya. Ayı sağ olsun. Bir de zaten koşamıyorum. İyi ki de gidemedik hani. <coughs> Boğazım bir gıcık oldu. Ha gayret. Ha gayret. Vallahi geldik. Oh be. Issız deniz feneri. Çok iyi. Şimdi şu çekmeceyi bir açalım. Ulan şükürler olsun be. 5 tane kömür. Şunun 7 tanesini de taşıyayım abi. Şuradan bir 10 tane taşı, hatta 11. Sonra. Bunu koyalım. <clears throat> Suyun bayağı az kalmış. Benim bu kadar ağırlık yapan şey ne abi? Vallahi çok merak ettim yani. Bir tane daha kitap koyalım. Abi bu flare'lar ne böyle ya? 4 tane yeter bize. Şu ikisini bırakayım. Şunları bırak. Bunlar çok ağırlık da yapmıyor oğlum. Bu kadar ağırlık yapan şey ne ya? Şunu bir söndürelim. Heh, şimdi bu arkadaş çok yoruldu. Şunu alır mısın? Şurada bir şöyle bir 3 saat uyuyalım. Birazcık toparlansın, sonra şey yapacağım. Kitapları okuyacağım. Tamam. Şu kitapları bir okuyalım. Nerede abi kitap? Kitap. Heh. Kullanalım. 2 saat araştırmışız. Şöyle 3 saat araştırabilir miyim?
Hadi oğlum, vallahi araştırdık. Okçuluğu öğrendim de okum yok ki benim. Ben yayı nasıl yapacağım acaba ya? Neyse. Neyse. Şurada bir tane daha kitap vardı diye gördüm ben.
I'm getting tired.
Yanlış mı gördüm? Aha. Donmuş oltacı. Ve bir saat araştırabilir miyim? Gece olmadan. Haydi. Vallahi araştırdık. Bir de yemek yiyelim. Oh yarasın aslanıma. Şimdi bayağı yorulduk değil mi? 34 kilo. Şöyle bir 12 saat uyusak. Yine bak. Yine şey. Kuzey ışığı. Bir su içeyim ben ya. Çok gıcık oldum. Tamam. Gündüz olmak üzere. Bu su bize yetmeyecek büyük ihtimalle. Bak ben bol bol suyu boşa yapmadım. Ben biliyorum. Ben biliyorum başa geleceği de. Ve bir saat zaman geçirelim mi ya? Sonra da bir saat uyuyayım. Herhalde gündüz olmuştur. Bakalım. Vallahi olmuş. Şimdi şuradan su alacağız ama bir şunu içelim biz. Oh. Şuradan bir su alalım. Dur bu değil. 2 litre su alayım ben. Ya tamam, burkulma riski. Oy oy. Taşı. Bak burkulma riskin geçti. Bunları da taşı. Oha. Çekmeceyi doldurduk. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Bunların hepsini taşıyayım. Ha. <coughs> Bak. 99. Koçum benim. Bunu da koydum. 10 kiloya tamamladık. Yiyecek çok şeyim kalmamış zaten. Dönmemiz iyi olacak o açıdan da. Şimdi uyku tulumunu da alayım. Deniz fenerinden bir çıkalım. Hava hoş değil. Hava hoş değil de şurada bir haritayı açmak istiyorum. Biz şu an buradayız. Tamam mı? Buradan böyle gideceğiz. Şurada bir yerde.
Şimdi orası neresi acaba? Benim tahminim şuralarda bir yerde ama emin de değilim. Göreceğiz. Bu kurt ulumalarını keser miyiz arkadaşlar? Ne olur bak. Ne olur bak sıkarım ha. Şimdi buradan aha kurt var lan. Deli misiniz oğlum? <laughs> Allah kahretmesin sizi ya. Tamam. Flare'ı yakalım en kötü. Bu değil lan. Bu hiç değil. Heh bu. Şimdi nerede ince buz var, nerede yok onu da bilmiyorum. Buralarda dikkatli olalım. Aa, ceylan var lan. Bu değil abi. Şunu. Haydi aslanım yürü git. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi gidip orada ceylana mı saldırdı gerçekten o manyak? Olabilir yani, yaparlar. Şimdi ben oraya nasıl gideceğim onu bilmiyorum. İnşallah kurt murt gelmez. Abi şu an burada bir yerdeyiz ve buraya gitmem lazım. Ama nasıl? Ha. Sen ciddi misin ya? O aşağı ineceğiz. Ya ince buz varsa? <clears throat> İnce buzdan da önemli ya bir yerimi burkarsam. Burkarsam yalnız.
Bence buradan sonra burkulmaz. Bence buradan sonra burkulmaz zaten. Gerçi şurayı çıkarken bile burkulma riskim var benim yani. Ben öyle bir insanım. Bunu değil abi. Biz flare alalım. Mümkünse ha. Yani flare en güvenlisi. Doğru yolda mıyım emin değilim. Hiç emin değilim. Hiç ölüm notu zulası da bulmadım ha bu seride. KATİE'NİN gözden uzak Ay tavşan var. Abi bir çubuk aldım. Burkulma riski. Aa, ay vallahi buldum. Yeppi buldum. Buldum. <gasps> Şaka yapıyorsun. Bana şaka yapıyorsun abi. Oğlum ciddi misin? Lan yay bulduk. Kırık ok. Bunları al, tamir ederim ben bunları. Bu ne? Ha, geyiğin şeyi. Bunları alsak. 1 saat 32 dakika. Nacakla toplamak <clears throat> ne kadar mantıklı bilmiyorum ama. Ay çok mutlu oldum.
I'm not sure I can carry much more.
Tamam şurada da şey yaparız. Bir ateş yakarız. Yak bakalım. Ateş yakma becerim gelişti sanırım. %95 ile falan yakıyoruz ya. Çakmaksız. Ya hızlandırıcı falan da yok yani. Şurada şu etleri pişirelim de.
Perfect.
Yakıt ekleyeyim abi. Şöyle bir tane kömür koyalım. Şimdi bir bu. Bir de bundan koyayım. Ya da bunu al. Buraya koyamam. Direkt buraya et koyalım. Ha. Pişir desem. O zaman su yapalım. Kendimize şöyle bir 2 litre su pişirelim. Şu oku alacağım abi. Hay Allah'ım ya Rabbim. Şunu da arayalım.
I'm gonna need this anymore.
Konserve sardalya. Tamam abi olur o. O olur. Hatta burada bir tane tavşan da öldürebilirim lan. <gasps> Oğlum çok iyi. Ay vallahi çok iyi.
Ay kıyamam ya. Abi çok bunu göstermeyin bana ya.
I'm back and forth any of this gear.
Bu gerçekten çok ayıp ya. Kalbim kırılıyor. Yazık lan o tavşana yani. Ama ne yapacaksın işte? Ne yapacaksın? Toplayalım. Ne kadar da topluyor ona göre toplayacağım. 12 dakika, 53 dakika, 30 dakika. Şöyle bir toplayalım. Nacağımız da şey olur. Bunu da bileme taşıdığında bir şey yapalım. Körelli iyice. Postu toplayacağım. Ama önce bir şunu yiyelim. Tamamdır. Şurada hemen bir şeyler pişirelim. Ne pişirelim? Aynen taze tavşan. <clears throat> Sonra gelelim. Bunu bir toplayalım. Nacakla değil bıçakla toplasam. 27 dakika. Abi bıçak daha iyiymiş. Ben niye nacakla topluyorum ki? Ben niye <laughs> nacakla topladım abi harbiden bu zamana kadar? Çok güzel. Çok çok güzel. Zaman geçir. Bunu yiyelim. Burada bir daha pişireyim. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Unuttum.
This pack is getting kind of heavy.
Tamam bir şey olmaz o kadarlıktan da abi. Harbi unuttum. Şimdi benim okum falan da var. Çok iyi oldu. Şu an buradayız. Peki yola geri nasıl çıkarım? Buradan iniş var mı? Bir tane şey açalım. Değil mi? <clears throat> Abi burası çok dik ya. Burası acayip dik. Ama şuradan inilir sanki be. Ha, bence indik.
Yolu unuttum. <laughs> Öyle bir sıkıntımız var şu an. Harbi yolu unuttum. Geri dönüş yolu neredeydi la? Abi onu ayı zannettim. Bana böyle, ben bu araca girdim mi? Girmemişim. Vizörler klasik. Ben bu araca niye girmedim? Evet abi, ben burayı hatırladım. Ben bunu hatırladım abi. Hatta üstüne binmiştik. Doğru mudur? Peki buraya nereden geldik? Buradan mı geldik? Oradan mı geldik? Buraya bir gidelim. Sanki buradan geldik gibi ama tam da emin olamıyorum ya. Yani bu oyunda hiçbir şeyden emin olamıyorum. Abi bu sis ne bu arada ya? Ha, harbiden sinir oldum ha. Sanki bunu da hatırlıyorum ben. Hani ağaç kökü abi, bildiğiniz kökünü şey yapmış lan ağacın. Köküyle bir devrilmiş, helal olsun. Biz buraya nereden geldik aga ya? Şöyle çıkıyorum da buradan değil gibi. Evet, kafalar pırıl pırıl şu anda. Yani tamam abla, vallahi bir şey yok. Buralardan bir yerden geldiğimi hatırlıyorum da tam yerini bulamadım ya. Yo, haritayı açsam bulacağım ama düşük çözünürlükte yapamazsın diyor ya. Oğlum bu sis ne lan? Yürü git. Aa. Oğlum bir su içelim lan. Susuzluktan ölüyoruz. Heh. Abi burada bir daha ağaç var. Maşallah hepsini kökünden sökmüş. Aa, buldum. Buldum. Yeppi buldum. Şimdi yapabiliyor muyum? Yok. Şimdi şurada bir bunu yakalım. Heh. Burayı izlemek ister misiniz? Emin değilim. O yüzden hani videoda çok uzun olmasın. Gerek de yok.
Ya bu şeyin öbür taraflarına nasıl gidiliyor onu da bilmiyorum. Neyse. Ben yavaştan videoyu burada bitireyim. Ben bir dahaki bölüme şunun garantisini veriyorum. Şeye gidip garaja kadar gidip garajdan tüfeği alıp üstümdekileri bırakıp buraya geri döneceğim. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama yapacağız bir şeyler. Ve oradaki şu ölüm notu bu değil. Şu ve şunu almak istiyorum. O ayıyı öldürmeye çalışacağız. Tavşan korusu aynen öyle. Bayağı bir şurayı açamadık maalesef. O zaman bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.